Ruby'nin üçüncü bölümünden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifli bir video olur umarım sizler için izlerken de. Birkaç tane olay oldu. Onları size bahsetmek istiyorum. Şimdi canlar, gördüğünüz gibi karakterin seviyesi yükseldi. Ben normalde otuzuncu seviyede kalacaktım ama hatırlarsınız ki en son hesap kasıyorduk. Hesap kasarken sırlar yüzüğü bitmiş ve karakter bu sırada da seviye otuz yedi olmuş. Ben tabi buraları hepsini size kayıt aldım ama bunların hepsini gösteremedim. Çünkü videolarda sorun olmuş, kayıtlarda sorun olduğundan dolayı ne yazık ki sizlere ben anlatmak zorunda kalıyorum. Bunun için kusura bakmayın. Dediğim gibi öfkemiz on yedide master oldu. Bu çok güzel bir haber. Niye diye soracak olursanız bir karakterin ikinci skill'i eğer ki direkt on yedide master olursa o karakter adamdır. Net bir şekilde o karakter şanslıdır. Sen bunun hava kılıcı da tekte oldu. Bu karakterden olacak. Bu bir not. yüzde yüz bu gerçek. Metin ikinin kurallarında bu yazar arkadaşlar. Evet, bir diğer konu ise diyeceksiniz ki Emre kostüm gelmiş üzerine. Hayırdır, nasıl kostüm getirdin? Hemen açıklıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ben sıfırdan epsiz, yani çok az ep demiştim size hatırlarsınız. Epsiz dememiştim. O yüzden yedi yüz ep vardı üzerime. Şu sandığı açayım dedim. Belki dedim hani pet efsunlu olur, ne bileyim bir güzel pet olur. Açtım. Baş çıktı tabii ki de. Ondan sonra dedim ki bari kalan son üç yüz ep mi dört yüz ep mi ne vardı? Kostüm çevireyim, belki bir set yakalarız hani dedim. altmış gün boyunca elli S T R getiririz, kafalı saldırırız getiririz dedim. Ne yazık ki o da olmadı ama şöyle bir tane otuz günlük yakaladık. Bunu iki K P'yi ben getirdim. Bir de şöyle daha yeni satıldı hatta. otuz günlük bir tane daha yakaladık ve bir tane de on beş günlük yakaladık. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Görüyorsunuz yani burada. Zaten Razo'ların birisi de burada arkadaşlar. Bıraktım otuz günlük olsun, belki elimize pet efsun'da falan geçerse atarım dedim. Bu da burada kalsın. Onun harici başka aktarabileceğim bir şey var mı sizlere? Yok, yani şu anlık bu kadar arkadaşlar. üç tane çarımız da okey kasmaya devam ediyor. Kusura bakmayın çok tekrar düştüm ama arkadaşlar. Bir de en son biliyorsunuz ki müze etkinliği varken ben işe gidecektim. O sırada şöyle iki tane düşürmeyi de başardım. Bunları depoya koydum. Bunları da satarız. Artık tanesi kaç emse. Bunlar da dünkü etkinlikten kalan iki tane ayüzü düşürmeyi başardım. Onun harici başka bir şeyimiz yok. Bu şekilde arkadaşlar. Yani son durum budur. Karakterimizin seviyesi otuz yedi oldu. Şimdi İslam Güneşi kardeşimizin beş tane karakterini otuza kastık. Bir tanesini de otuz altıya kastık. O beni çağırdı. Yanıma gel bakayım bir dedi. Gideceğiz şimdi bakalım bize ne kadar para verecek. Şöyle B K veriyor bizlere. Hava kılıcı, dehşet, suikast, dehşet. Paranı vereceğim dedi. Tamam, bunları bir alalım. Bakalım en son ben sizlere anlaşmayı yaptık. O kendi içinden ne geliyorsa onları verecek ama çok verirse tabii ki de çok şeyi almam. Ne kadar vereyim? Gönlünden ne koparsa. beş hesap kastık. Sana bırakıyorum. Çok da olmasın ama.
Hatta birisi şu arkadaşlar, otuz altıya kastık buluşmayı da. Bakalım alayım ben ne verirse artık sizlere gösteririm. iki won verdi, normalde hayatta affetmem ama yorum gelecek aşağı bir ton. Korkudan baksanıza döverler beni yazdım. Korkudan alamıyorum iki won'u. Helaldir dedi. Ben bir düşüreyim şunu. Bir won falan yaparsa bir won da güzel para bu arada. Bakalım bir konuşayım bir tekrar. Son durumu sizlere aktaracağım. Ee, konuşmalar burada arkadaşlar. Almazsan üzersin dedi. Söverler dedim. Beni mi kıracaksın al şunu dedi. Ben de bu şekilde yani alıyorum. Aldık. beş hesap kastık. iki won. otuz level'e kastık. Bir tanesi otuz altı level'e kastık. Teşekkür ederim buradan kendisine. Devam edelim bakalım. Maşallah günlüğü otuz kırk wonmuş. İyi para otuz kırk won günlük. Kesene bereket dedim. Eline sağlık dedi. Ee, güzel. iki won'la da başlamış olduk videoya. Canlar şükür. Şükür. Allah'a binlerce kez şükür. Bir tane vakılcı B K alabildik. Kaç metin olmuştur inanın. Ne ben saydım ne siz sayabilmişsinizdir ama en az iki yüz elli üç yüz metin olmuştur. İkinci vakılcı B K'mız. Bravo oğlum oyun. Canlar bir tane nesneye sununu aldık. Şöyle etkinlik var. Şükür bir tane bundan da düşürebildik. B K'mızı göremiyorum şu anda. Ha, buradaymış. B K'mızı beraber bakalım. Kamuflaj B K olsun, bir tane Efsun nesnesi alabildik en azından. Şimdi ben geçen gün video attım. Dedi ki kardeşimizin biri, bak Emre dedi, güzel metin çıksın istiyorsan dedi, ne yapacaksın dedi. Hemen sizlere şöyle göstereyim. İlk başta bir metnin sonuna geleyim. Sonra arkadaşın yazdığı yorum uygulayacağım. Tam sonunda uygulayacağım. Bu var ya, eğer ki gerçek olursa kafamı koparırım yani bak. Ciddiyim, burada kafamı koparırım, çıldırırım, fıttırırım, deliririm. Artık bilemiyorum ne yapacağımızı. Şimdi geldik bak, hatta eldiven takıyorum bak. Eldiven takma dedi ki metnin sonuna geldiğin zaman attan in, yerden vur kardeşim dedi. Bakalım doğru mu, öyle bir şey var mı? Üç yönü kesme. En azından savaşçı B K'sı attı. Birkaç kez daha denenir. Bakalım bir kez daha deneyelim. Eğer ki hava kılıcı B K alırsak vallahi üzüleceğim bu arada. Ama yorum atan kardeş için de çok dua edeceğim. Bakalım şöyle metnin sonuna geldik. Yerden vuralım. Haydi aha combo solu çok güzel. Alırız onu, okuruz bakalım geçecek mi? Şimdi taşımızı alalım. B K. Beceri kitabına geldik. Nerede lan beceri kitabı? Anam nereye gitti? Bakalım dostlar, güzel B K yok. Büyük ihtimalle şu arkaya düşen. Yok kankam. Gene ama aslında savaşçı B K'sı çıktı. Durun bakalım, az daha deneyeceğim. Dostlar şundan bahsetmek istiyorum. Bu seri birazcık yavaş ilerleyecek bu karakterden dolayı. Yani sebebini soracak kardeşlerim olursa da Lucifer yeni bir sunucu olduğu için direkt her şeyi emek olarak kendim yapacağım. Yani nasıl diyeyim sizlere. Şu anda örneğin taş gitmiyor. Nereden baksanız ben iki yüz tane falan taş düşürmüşümdür. Taşlar gitmiyor. Örneğin Charon'da olsam, Ares'te olsam tanesi sekiz yüz ile bir M arası gider. E, Lucifer yeni bir sunucu olduğu için taştan para kazanamıyoruz. B K'lardan sadece hava kılıcı B K'dır, büyülü keskinlik B K'dır, şaman B K'lardır. Onlardan sadece para kazanabiliyoruz. O yüzden Birazcık won olarak yavaş iler-, ilerleyeceğiz. Yani aslında baktığımız zaman da üç buçuk won para da çok kötü kasmadık sıfır bir sunucuya göre. Birkaç aya sunucu oturmuş olacak. O sırada da umarım biz böyle karakterlerimizi hazırlamış oluruz. E T P çarlarımızı hazırlarız. Yavaş yavaş her şeyimizi oturttururuz. Emek olacak yani ben buraya geleceğim bütün gün metin kıracağım. İkinci köyde metin kıracağım. Birinci köyde metin kıracağım. Sonra vadide birazcık metin kıracağız. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Seride birkaç bölüm böyle olacak. Kusura bakmayın hani metin farmı çok koyamam belki sıkılmayın diye. Ama metin farmı olacak çoğunlukla. Aslında ben bir tane daha karakter geçirmiştim. seksen altı level savaşçı. Onda artı sekiz ölümcül plaka falan vardı. on beş ateşti. Onu geçirseydik ekstra birkaç farm yeri daha ekleyebilirdik. Doyum vesaire ekleyebilirdik altmış bir level savaşçımızda ama ne yazık ki o ölümcül plaka o karakter geçmediği için şu anda ateşli itemler alamayız. Ha belki ileride ateş itemler alabilirsek de altmış bir level savaşçıyla doyum farmı olur. Sonra kızıl orman farmı olur. Oraları da ekleriz. Buna da ikinci köy, vadi, o tarz yerlere takılırız. Bakalım. Aklımda birkaç tane plan var ama tabii ki zamanla olacak şeyler. Bir anda ne yazık ki hiçbiri olmuyor. Son bir ya da iki denememiz olacak. Bakalım eğer ki gene savaşçı B K satarsa, bu bu arada gerçeklerim yani yüzde yüz ihtimalle. Hadi şundan bir on beş ateş. Ne yazık ki çıkmadı. Şöyle bakalım. Bakalım. Bir saniye şöyle yerden vurmaya devam edelim şimdi. Yerden vuruyoruz. Haydi oğlum bir tane vakacı B K, bir tane daha verirsem bugün çok güzel olur. Taşları alalım. B K'mıza bakalım. Kamuflaj B K tutmadı kankam.
Va! Dolandırıldım la!
Güzel, bir tane daha Efsun S S'i alabildik. En azından etkinlik bitmeden bir tane daha çıktı. B K'mız nerede tam olarak? Ha şuradaymış. Bıçak çevirme B K. Bir, hadi oğlum artık oyun bir şansımızı çevir be. Hava kılıcı B K, bir kutsama B K. Hadi be oğlum. Demir plakaya atsak ateş gelir mi? Çok mu zor bir ihtimal? Bir bakalım denesek mi? Deneyelim aslında. Bunu biz başka niye atabiliriz? Ayakkabıyı atsak, H P getirsek. Ayakkabıyı artık uza basabiliriz ama zaten ayakkabıda H P var. Ekstra bir ateş de vermeyecek. Oyun bize buradan güler. B K'mıza bakalım. Sanırsam. Ejderha yardımı güzel. on beş ateş. on ateş. Durdum. Hiç gerek yok. on ateş yeterli. Allah bereket versin. Güzel. İlk, at-, ilk etapta bizim için çok önemli olacak bu ateş. Şurada bir tane siyah metin var. Keseyim. Güzel oldu. Vallahi iyi oldu. Yani ben güzel bir şey çıkınca sizlere gösteririm. Sıkmayayım sizi burada. Hoca'ya geldim çünkü envanter full oldu. Bütün taşları, B K'ları koyacağım. Sizlere ilk başta göstereyim dedim. Sen bunları biliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar zehirli oktur. Bunlar vesaire kükremeler, ejderha yardımları, hava kılıcı B K'lar. Ne var ne yok üzerimize hepsini koyalım. Ben böyle yapayım. Hepsini arkadaşlar doldurayım böyle. Sizleri daha fazla B K ile vesaire de yormayayım. Ben koyayım böyle. Bütün her yer dolunca şuralar vesaire hepsi dolduğu zaman sizlerin karşısına gelirim. Tek tek ne var ne yok hepsini gösteririm. Bir tane Efsun Kalmıştı ya arkadaşlar. Onu da bunu atalım mı? Atalım. Belki buna da bir on ateş falan gelirse harika ötesi bir şey olur. Ama ne yazık ki gelmedi. Bonus küpeyi artı dört yaptım. Artı beş deneme ihtimalimiz var. Artı beş misin? Artı beşsin. Bakalım. Gücümüz sekiz, bir tane arttı. Bir de E P'miz arttı. Bunu da şöyle koyalım. Pazarlara koyarız bunları da. Dostlar daha yeni halı sahaya gittim. Ondan sonra halı sahaya giderken de otomatik farma bıraktım. Ve bir tane P M gelmiş. İ R kardeşimizden. Yazdığına bakın. Dayı senin videolara gelen yorumlar neden hep olumsuz? <laughs> O kadar doğru söyledi ki valla. Bilmiyorum kral, ben de anlamış değilim. Yani insanlar ya oynayış tarzımı beğenmiyorlar vesaire. Yani beğenenler de var, beğenmeyenler de var. Ee, Çar kırk bir level olmuş bu arada arkadaşlar. Okey kasarken sıkıntı yok. Elimizi de kasalım yavaştan. Şöyle bakalım okeyimiz. yedi tane okeyimiz olmuş arkadaşlar. Pazarımıza da bakalım bir. sekiz M dokuz yüz K'lık bir satışımız olmuş. B K'larımız gitmiş. Şöyle onun da parasını üzerimize alalım. Güzel. Şu anda iki buçuk won paramız, üç buçuk won paramız var hala. Birazcık metin farmı yapacağım. Ondan sonra da okeyleri oynamaya başlayacağım yan karakterlerimden. Ben sizlere son durumu, bütün okeyleri toplar gösteririm. En güzel manzara budur hocam. Bir tane metin burada, bir tane metin de burada. Orada kırmızı bayrak mavi bayrağa göre dostlar metin farmından kat kat daha iyi. Yani kırmızıda her dakika metin farmı bulabiliyorum. Böyle güzel bir şey yok. O da başarısız dedim. Sen siyah metinler artık bize ne yazık ki B K vesaire atmıyor. Da eldiven gerekiyor ama şu anda eldiven kesebilecek, düşürebilecek gücümüz de yok Kızıl Orman'da. Birazcık böyle karanlık metinde, kıskançlık metinde devam edeceğiz. Güzel be. Hava kılıcı B K. Bugün üçüncü oldu sanırsam hava kılıcı B K düşürdüğümüz. Güzel. İkinci B K'mız hava kılıcı B K oldu. Bir yandan da okeyleri de oynuyorum arkadaşlar. Oturdum bilgisayar başına, dedim ki Emre Mehmet'in yarın iş var dedim. Şöyle bir okeyleri bakalım dedim. Okey oynayayım azıcık dedim arkadaşlar. Bir oynadım, bir oynadım. Karakter maşallah ne şans çıktı mı? İki tane altın aldık üst üste. Hemen göstereyim, hatta şurada bir iki falan verecek sanırsam. Yukarıda ismimiz gözükecek hatta beş yüz kırk. Geçmedi ismim. Ha dur, bitirmedim ya o yüzden. Bak yukarıda ismim gözükecek Duranson. Okey'de beş yüz kırk puan tamamladım dedik. Şöyle iki tane altın okey aldık. Bir on dört tane arkadaşlar aktardım. beş, beş tane daha gümüş, iki tane de altın aldık. Altınlar bir won'a kadar yükselmiş ikilisi. Mükemmel oldu harbiden. Tam böyle uyuyacağım ayarda tak geldi iki tane altın. Çok sevinirdi. Bir won burası. Şurası yaklaşık bir elli M civarı eder. Bir buçuk won para kastık. Hiç yoktan yeri çok güzel oldu. Canlar ben bir karar aldım. Ne karar diyeceksiniz? Artık her bölüm bir hedefimiz olacak. Her bölüm bir hedef yapacağım. Bir bölüm mesela yüz tane metin keseceğim. yüz tane metini alacağım sizlere koyacağım. Diyeceğim ki yüz tane metin kestim. Bir bölüm işte on tane artı, artı bastık. Artı guza bastık vesaire. İşte bir bölüm diyeceğim ki bu bölüm beş won kazanç. Hatta ben dedim ki kazancı dedim böyle yapmayayım dedim. Her bölüm bir kazanç şeyimiz olsun. O kazanca ulaştığım an o videoyu sizlere sunayım dedim. Böyle bir karara vardım. Bu bölüm on won'a ulaştığımız an sizlere ulaşmış olacak. on won çok mu oldu? Emrem birazcık on won çok oldu. Tamam. Kaç won olsun arkadaşlar? beş buçuk won. Zaten şu anda beş buçuk won var. yedi won. yedi won yaptığımız zaman bu bölümde arkadaşlar sizlere bu bölüm gelmiş, ulaşmış olacak. Dediğim gibi hedefler halinde ilerleyeceğim. Her bölüm yedi won diyeceğim. Bir bölüm on won diyeceğim. İşte o gün tatilsem on beş won diyeceğim. Bu şekilde won won ilerlemeye çalışacağım. Umarım fikri beğenirsiniz. Yani hem de daha böyle en azından hedefi hedef olacağından dolayı hem de içerikte böyle boş boş bazı şeyler de olmaz. Kumara da girmem. Daha az kumara girerim. Bu şekilde bir karara vardım. Umarım kararımı beğenirsiniz. Hemen şimdi ben okey oynamaya devam edeyim. Bu arada pazarda dediğim gibi sizlere bilmem dedim ya da demediysem de diyeyim. Şöyle satışlar olmuş arkadaşlar. Bakın hemen nerede? Şurada göstereyim. Gösteremedim. Dostlar pazarımızda şöyle beş M dokuz yüz kalk bir satış olmuş. B K'lar yavaş yavaş gidiyor. Demek oluyor ki insanlar da yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Zaten görüyorsunuz şurada sanırsam insanlar yavaş yavaş geliyor. Güzel. Yani serverda artıyor. Oğlum bu oyun şaka mı yapıyor lan bana? Altın aldık bir tane daha. Mükemmel. Harika. Vallahi billahi harika arkadaşlar. Bir elli daha cebe attık mı şöyle. Ben de gittim vadeye dedim ki bir iki tane metin keseyim uyumadan önce dedim. Tak bir tane daha altın verdi oyun bize. Bunu da şöyle size okey kartını göstereyim. on üç tane var. Vallahi mükemmel oldu ya. Devam edelim ha. Ne gün oldu ama. Cidden ne gün oldu ama arkadaşlar. Bir altın daha aldık. Harika. iki won sadece altın okeylerden para kastık. Bir şey demeyeceğim. Maşallah diyeyim. Size bir aşağı yorumlara bir maşallah yazın arkadaşlar. Nazar değmesin. İlk defa bayağıdır uzun süredir oyunda bu kadar çok şanslıyım yani. Maşallah ya. İnşallah hep böyle devam eder. Şöyle ne var ne yok arkadaşlar. Bütün B K'larıdır vesaire toparladım yan karakterimde. Bu pazar çarımı hatırlarsanız. otuz altı tane gümüş, dört tane şöyle altın okeyimiz var. Bir de pazarımızda bir on dört tane var. Toplam elli tane arkadaşlar gümüş okeyimiz var. Bir de pazarımızda bugün hem kastığımız farmlar hem de hediye gelen hava kılıcı B K'lar vesairesinden var. Ben ne var ne yok şöyle toparlayayım. Pazara hepsini ekleyeyim şöyle güzel B K'ların. Ondan sonra yedi won sekiz won ne artık varsa bütün hepsi gider de güzel paralar kazanabiliriz. Bakalım kurayım size göstereyim. Evet canlar pazarı kurdum. Hemen şöyle size hepsini göstereyim. Ee, bakalım şöyle bir won, bir won, bir won, üç won arkadaşlar buradan gelecek. iki won da buradan gelecek. Ne yaptı? üç won, beş won. bir won da yaklaşık da buradan gelecek. altı won, iki won da bizde var. sekiz won, bir won da ekstra paramız var. dokuz won para kasmış olduk bu bölüm. Yani bir buçuk bölümde aslında. Güzel bir farm da oldu. E, devam edeceğiz. Biraz daha kasalım. Yani bu taşlar çok üzüyor beni. Gitmiyor ya. Olsun, gidecek ama bunlar da. Ben şimdi bunu, bu karakteri de A F K farmına bırakmayacağım. Bunun yanına bir tane okçu açacağım arkadaşlar. Onu bırakacağım. Çünkü artık bu daha fazla level almasın. Yarın da işten gelince umarım güzel bir şekilde paramızı kasmış oluruz. Şöyle sizinle beraber oruç, oluşturalım. Duran okey diyelim. Devam edelim. Yarın görüşmek üzere.